Neden vicdanınız nasıl sızlamadı? Ne diyeceksiniz? Neden işkence ettiniz? Neyin intikamını aldınız?
Eskişehir İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince amca ve hala basın mensuplarından saklanarak adliye garajından içeri sokuldu. Cihangir K ise henüz yakalanamadı. Şüpheli Deniz S. çocuğa eziyet, Sezer T ise aile arasında çıkan kavgayla ilgili silahlı tehdit suçundan tutuklandı. Şüpheliler tutuklama kararının ardından sağlık kontrolünden geçirilmek üzere Yunus Emre Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Sağlık kontrolü akabinde cezaevine gönderilen Deniz S. ve Sezer T. hastane çıkışında basın mensuplarının soruları üzerine suçlamaları reddetti. Deniz S. doğru değil, yalan, kesinlikle öyle bir şey yok. Onlar benim öz yeğenim dedi. Sezer T. ise yeğenimin ölümüyle hiçbir alakam yoktur dedi.
6 yaşında çocuğa eziyet ettiğin doğru mu?
Hayır, doğru değil, yalan.
Ya öyle diyorlar, eziyet etmişsiniz Aç bırakmışsınız çocuğu.
Öyle bir şey yok, o benim öz yeğenim, öyle bir şey yok.
Ölen Nur Elif Tiftik'in akrabası ise olay sonrası şunları anlattı.
Çocukları babaanneye velayetini vermişler. Baksınlar diye vermişler. Babasının isteği üzerine çocukları eve kapatmış. Hiçbir şekilde dışarıya çıkartmamış. Üç kardeşler çocuklar. Üçü de bir odada kilitli bir şekilde, bir dakika. Üçü de bir odada kilitli bir şekilde kalmış. Aylarca bir tane kapının üstüne zil takmışlar. Boş bir bina, boş bir odanın içinde halı bile yok. Üç kardeş yok bir odanın içinde. 2+1 bir oda. Komple rütubet, perdeyi tuttum, komple ellerim ıslandı. Rütubet o kadar ağır ki hiçbir insan orada kalamaz. Bu bir. Çocukların kapısına zil takmış. Koyunların boynuna asılan zillerden takmış. Kapıyı açtığı zaman hani duysun diye. Çocuklar bir yere kaçmasın gitmesin diye. Çocuklara her çıktığında işkence yapmış. Bu çocuk aç ve işkence üzerine öldü. Biz de bilmiyoruz kaç aydır öyle olduklarını. Bu çocuğun ölümü öbür çocukları kurtardı. İki kardeşi kurtardı. Zaten bu çocuk ölmeseydi öbür çocuk da ölmek üzereydi. 2 gün 3 gün daha dursa ölürdü. Öbür çocukları biz kaçırdık. Çocuklara iki kaşık çorba içirdik, bir meyve suyu içirdik az az. Çocuklar istifa etmeye başladı. Elleri vücutları mor, ısırık içindeydi. Darp izleri vardı. Ambulansı çağırdık, direkt hastaneye gönderdik. Hastaneden de işte durumlarını düzelttik. Serum merum şu bu doyurdular. Serumla doyurdular daha doğrusu, normal beslenemiyorlar. Mideleri küçülmüş. Yemeye yemeye. Çocuğa sordum ben. Oğlum ne oldu size böyle dedim. Abla dedi, bana abla diyor, amcasının kızıyım ben, annesinin. Abla dedi, bizi dedi bir odaya kilitliyordular dedi. Ebem dedi. Bize dedi 3-4 gün odadan çıkartmıyordu dedi. Yarım parça ekmek veriyordu dedi. Onda dedi iki kardeş biz bölüşüyorduk, yiyorduk dedi.